Kaç yaşındayız? elli üç mü?
Evet.
elli üç yaşında hastamız Kayseri'den geliyor. Orayı göstermiyoruz özellikle. Kaldır kafanı. Hastamıza geçen hafta içerisinde üç damarına koroner bypass ameliyatı yaptık. Şu anda sorunsuz. Durumu iyi, kontrole geldi. Maşallah. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şunu alır mısın? Nasılsın canım?
İyiyim, çok teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun.
Sizin sayenizde.
Hastamıza Dünyam Hastanesi'ndeyiz. Kardiyologlarımız anjiyo yapmışlardı. Anjiyoda anstabil şikayetleri olması üzerine üç damarında ciddi problem vardı. Biz elektif erken şartlarda bir gün sonrasında ameliyatını yaptık. Sorunsuz kontrolüne geldi. Geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.
İyisin maşallah.
Allah'a şükür.
Hayırlısı olur inşallah. Oldu, görüş.
İnşallah hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Geçmiş olsun, görüşürüz. Kuzucular elli altı yaşında bayan hastamız, çok nadir görülen sağ kalp, yüz binde bir görülen izole sağ kalp. Bu hastamız ameliyat öncesinde damar sertliği nedeniyle bize müracaat etmişti. Ameliyat öncesinde çekilen filmlerinde kalbinin sağda olduğunu gördük. yüz binde bir görülüyor. İzole sağ kalp. Ee, ve bu hastamıza koroner bypass ameliyatı yaptık. Hastamızın sağ kalbi mevcut. İzole, izole sağ kalbi. yüz binde bir görülen bir çok nadir bir durum. Ve çoğu zaman doktorlar muayene ederken kalbinin solda olmadığını fark edemeyebilirler. Bizim yaptığımız ekokardiyografide, akciğer filminde kalbinin sağda olduğunu gördük. Ve bu hastamıza damar sertliği vardı. Damar sertliği nedeniyle dört damarına geçen hafta içerisinde bypass yaptık. Tabii teknik olarak kalbinin sağda olması bizi kısmen biraz zorladı ama sorunsuz ameliyatı bitti. Göğüs damarını kullandık. Bugün kontrole geldi. Durumu gayet iyi. Nasılsın canım?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bu, bu haliyle bir hastalık durumu değil, sağının, kalbinin sağda olması. Ama çok nadir görülen bir durum olduğu için biz bir bilgilendirme yapmak istedik.
Hı hı.
Şurası.
Hı hı.
Yok yok, çok kaşımıyorsun değil mi bunu?
Yok, hiç ellemiyorum.
Bir önemli bir şey de öyle.
Yani bir antibiyotik gibi falan.
Tamam. Derin nefes. Derin.